Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda size Excel'in dosya boyutunu etkileyen faktörler hakkında birkaç bilgi veriyor olacağım. Öncelikle Excel'in boş bir Excel dosyası iken ne kadar alan kapladığından, daha sonra belli bir oranda doldurduğumuzda nasıl bir değişime sebebiyet vereceğimizden bahsediyor olacağım arkadaşlar. Elimde dediğim gibi bir tane boş Excel dosyam var ve iki tane de dolu Excel dosyam var. Bunların boyutlarını ben önceden buradaki listeme yazmış bulunuyorum. Dolu dosyalarımla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Dolu dosyamın içerisinde sadece birlerden oluşan ve 1.048.576. satıra kadar ve AMJ sütununa kadar tamamen birlerle doldurulmuş bir dosyam var. Bu dosyanın boyutunu sizlere göstereceğim öncelikle. Bu arada hemen kaç sütundan oluştuğunu da gösterelim. Yani AMJ diyoruz ama AMJ'den kastımız 1024 tane sütundan bahsediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim 1024 tane sütun ve 1.048.576 satırdan oluşan bir Excel dosyamız var. Bu Excel dosyasını fazla açık bırakmayacağım çünkü tahmin edeceğiniz üzere sistemi gerçek manada yoruyor ve bu videonun daha sağlıklı ilerleyebilmesine olanak sağlamayabilir. Dolayısıyla bunu kapatarak işlemlerime devam ediyor olacağım. Şimdi bu dosyamızı kapatırken biraz neler yapacağımızdan bahsedelim. Öncelikle boş hücreler olan dosyamı sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunun şimdiki boyutu 6201 kilobayt şeklinde görünüyor. Onun dışında iki tane daha dosyam var. Bunlardan bir tanesi XLSB formatında, bir diğeri XLSX formatında. XLSX formatını zaten hepiniz biliyorsunuz. Ama XLSB formatı ne? Ondan bahsedelim. XLSX formatı Excel'in kendi doğal formatı. Ama XLSB formatına geldiğimiz zaman bu formatta Excel dosyaları binary format dediğimiz formatta, yani sıfırlar ve birlerden oluşacak şekilde kaydediyor. XLSX'te daha açık ve okunabilir bir formatta kaydediyor. Dolayısıyla bu ikisi arasında ciddi bir alan farkı olduğunu söyleyebiliriz. Dolu dosyamıza baktığımız zaman burada byte şeklinde, burada da gigabyte şeklindeki ne kadar alan kapladığını görüyorsunuz. 1.66 GB'lık bir alan kaplıyormuş XLSB dosyamız. XLSX dosyamıza gelirsek aynı verilere sahip bu arada arkadaşlar. Yani aynı satır ve sütun adetlerine sahip. Ama bunun boyutunun 2.81 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eğer büyük dosyalarla çalışıyorsanız benim önerim XLSX formatını kullanmak yerine XLSB formatını kullanmanız olacaktır. Hemen gelin boş olan dosyamızı bir açalım ve onun üzerinde bazı hücreleri doldurarak nasıl sonuçlar elde ettiğimizi görelim.
Evet, gördüğünüz gibi burası bomboş bir alan ve boyutumuzu da buraya yazmıştık. A1 hücresine 1 yazdığımızda arkadaşlar kaydedelim. Hemen bakalım nasıl bir değişiklik olmuş. Evet, 8241 byte olmuş. Hemen bunu not alıyorum. 8241. Daha sonra A1 hücremin yanındaki B1 hücremi dolduruyorum. Şimdi kaydediyorum. Tekrar bakalım. 8250. Gördüğünüz gibi çok da bir fark olmadı. Hemen bir alttaki A2 hücremi dolduruyorum ve kaydediyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl bir değişiklik olmuş. 8261. 8261. Bunu da yazdık. Daha sonra XFD1 sütununa, daha doğrusu hücresine gitmem gerekiyor. Kontrol sağ tuşuna basarak oraya geldim. Hemen buraya da 1 yazıyorum ve kaydediyorum. Tekrar bakıyorum özelliklerimden. 8294. 8294. Ve son olarak A 1.048.576 satırına geliyorum ve oraya da 1 yazıyorum ve kaydediyorum. Hemen değişikliğimi gözlemleyeceğim. Evet, 8320 oldu arkadaşlar. 8320. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dosyamızın içerisinde herhangi bir yere farklı farklı kayıtlar yaptığımızda ve dosyamızı doldurmadığımızda çok ciddi bir artış gözlemlenmiyor. Ancak bu sütunun tamamını birlerle doldurduğumuz takdirde onu da görelim. Nasıl bir sonuç alırız? Tabii bu biraz zaman alacaktır. Daha doğrusu bu şekilde yapamayız. Mecburen bir kod falan kullanmamız lazım. Biz o zaman şöyle yapalım. Sadece 1000. satıra kadar gelelim. 1000. satıra kadar verilerimi doldurdum ve kaydediyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar. 13.700 byte değerini okuyorum. 13.700 byte. Arkadaşlar aslında benim burada size söylemek istediğim şu. Gördüğünüz üzere burada 1 milyonuncu satır ve 16.300 küsür, tam hatırlayamayacağım, sütundan oluşan bir Excel dosyamız var. Dosyanın içerisinde aslında ben burada sütunlar ve satırlar olduğunu görüyorum. Ama aslında Excel arka planda kullanmamış olduğu hücreleri veri olarak kaydetmiyor arkadaşlar. Eğer veri olarak kaydediyor olsaydı dolu dosyalarımla boş dosyam arasında çok ciddi bir farkın olmaması gerekiyordu. Bunu anlatmamın sebebi yaygın olarak yapılan bir yanlıştan ötürü. Çokça gördüğümüz bir yanlış. Normalde eğer A sütununda bu bilgilere ihtiyacınız yoksa, o an kullanırken bu bilgiye ihtiyacınız yoksa arkadaşlar bu verileri silmeniz sizin için en doğrusu olacaktır. Şöyle yapalım. Sildik. Tekrar kaydediyorum.
Tekrar eski haline dönmüş olması lazım. 8317'ye dönmüş. Daha önce 320 idi, 317 olmuş. Ufak farklar oluşabilir. Dolayısıyla eğer bir hücreyi kullanmıyorsanız Excel'de o hücrelerle ilgili hiçbir işlem yapmamalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi genellikle gördüğümüz şeyler formül yazıldıktan sonra gereksiz olmasına rağmen, ileride kullanılacak olmasına rağmen yazılmış olan formülün aşağıya doğru çokça tekrar ettirilmesi gibi şeyler oluyor. Böyle bir durumda Excel orada yazdığınız formüllerden dolayı sıkıntılara yol açabilir. Sadece işinize yarayan hücreleri Excel'de dolduruyor olmanız lazım. Peki bu formülleri nasıl çoğaltabiliriz? Nasıl otomatik bir şekilde çoğaltabiliriz? Onunla ilgili de tablolar konusuna bakmamız gerekiyor. Tablolar konusundan bahsederken onları da ele alıyor olacağız. Şimdilik videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.